Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Yanlış bilmiyorsam 37 kardeşim bu bölüm. Abi hemen şöyle giriyorum. Bir return atalım. Kalkan elimizde bu arada. Ne veriyormuş savunma olarak? 218. Bu neymiş? 276. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber bu bölümde bir pazar turu yapacağım. Şimdi üstümü hiç değiştirmeden, bir şeylerle uğraşmadan bir pazar turuna çıkalım. Bakalım ne var ne yok, ne getirebilir ne götürebiliriz. Bir şeylerimiz satılmış. Bu arada çantamız full doluyor ama şey yapamıyoruz, hani harcayamıyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Şunu bir kapatalım kardeşim. Hep beraber bir TF'likle malı verelim. Konsinyeye mal verelim. Konsinyeden gelen parayla da zaten Blackstone'larla döndürüyoruz. Bu arada ben bunu bir otoya döndürebilirim. En azından bunda döndürürüm. Neden bunda döndürürüm? Çünkü papaz slottan giderse bu çar yatar. Daha doğrusu parti yatar. O yüzden devamlı olarak papaz slotta kaldığı için bu çar her dönüşünde ya da her dolduğunda bir üstü dolduğunda koşul yazarız. Gelir, verir, geri döner. Ama o zaman party from atmayabilir. Party from'u kapat muhabbeti olsa da bot otomatik açacağı için sıkıntı yaşarız. Papazdan da getirebiliriz ya duruma göre. Bakalım. Onların hepsini ayarlayacağız. Şu an diyor ki completed, yani tamamlanmış bir şeyiniz var. Yarım çanta vermiştim bu arada. Full verememiştim. Ya, üstüm mü dolu diyor bana. Bir dakika, you have bilmem ne have. Şöyle yaptık. Şunu üst üste koyduk. Şunu attık, şunu attık. Şu an verir muhtemelen. Settle dedik. Trader progress. Şey değil herhalde ya. Şu an zamanı değil, o yüzden vermedi. Tamam, biz üstümüzü bir çıkartalım arkadaşlar. Şöyle üstümüz gördüğünüz gibi hemen hemen cix cix ilerliyor. 101 level olduk. Gene dediğim gibi 6 XP kastık. İyi gidiyor kasmamız. Yani öyle çok bir aham şaham hızlı gitmesek de ucundan ucundan yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir bakayım, consignment'e koyacak bir şeyim var mı? Sizle beraber. Ya da ben bunu videodan sonra yaparım arkadaşlar. Yani char düzenleme işini videodan sonraya bırakayım. Sizinle beraber şöyle bir gelelim. Bir Doğan turu yapalım. Bakalım. Bu arada bu videoda şey de sormuş olayım. Artı 7 Dest set dizmek mi mantıklı? Immortality Dest bir set dizmek mi mantıklı? Yoksa 12 degre elimize geleni almak mı mantıklı? Tabii 12 degreye artı basmak da çok pahalı bir süreç. Onu biliyorsunuz. O yüzden yani artı basma açısından artı 7'ye kadar rahat basarız. Ucuzdur vesaire. Hani onları mı yapmalıyız, öbür tarafı mı yapmalıyız? Buna ne diyorsunuz? Sizin mantığınız nedir? Highest'ları kaça satıyorlar? Abi Highest'ların 50 tanesini 100 M'den satıyorlar. Güzel para. Bak burada mesela direktmen projektör bir set gördük. Ha bu neymiş? Heavy Armor. Örnek veriyorum. Projektör Dest. Projektör Dest Malibu'da.
Bu Female kardeşim. Male olsa iş görürmüş. Sen Armor. Bunu çevirebiliyoruz mu? Bunu da bilmiyorum. Deneriz. Şimdi mantık şu. 172 veriyor, tamam mı? PHYDF. Bu ne veriyor? 158 veriyor. Bu Moon. Peki şöyle deneyeceğiz. Chest 287 veriyor. Abi çok fark var lan. 287 PHYDF veriyor. Benim üstümdeki artı 5 321 veriyor. Şimdi ben bunu artı 5 yapsam bununla aynı aynı. 12 degreden çok düşük kalır bu ya. Power var mesela burada, Sword. İşte Megat'a baktığım zaman 4153 veriyor. Benim zaten 4900 elimdeki artı 12. Bunu almak çok mantıklı değil gibi geldi bana. Bakacağız. Bakacağız ama bunların hepsini hesaplayacağım. Şu an belki videoda aklım <laughs> durmuş olabilir ama bunların hepsini tek tek hesaplayacağım arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Şimdi şuralara bir bakalım. Mesela o Sun Common 80 parts demiş. Şöyle bunların hepsini görüyorsunuz. Mantığı gördünüz. Tabi bunların hepsi Hunter ama paraları deli para. Bak bunlar da Blue'lu. İdarelik set. 100 Aura Common. Bu da Hunter. Hunter partisini satmış herhalde bu arkadaş. TF var mıydı? Varmış. TV'si de varmış. Bak gördün mü? 80 levellik. Alınabilir mi? Bence alınabilir. Ama paraları çok geldi. Niye bilmiyorum. Belki çok da sayılmaz ya. Hani hesapladığımızda. <clears throat> Şimdi bu fight'lere geçtik. Fight, fight, fight. Fateler. Bu weapon mıydı? Aynen. 13 degree weapon'lar 40 M ediyormuş. İyi paraymış kardeşim. Buraya lowest da koymuşlar. Şimdi bu 101'lik female, tamam mı? Garment, Legs. Bunu geç. Bunları geçiyorum abi. Şu iyi para edebilir. Savunmaya baktığım zaman Magdef işte 262'ye 424. Yani hemen hemen artı basıldığında elimizdekinden iyi. Öyle söyleyeyim. Ama sen şu anlık dur kardeşim. Bu da mesela Magic, tamam mı? Ne veriyor? Magdef'i 501 veriyor. Bizim elimizdeki 539 veriyor. Oğlum çok fark var lan. Sunlar aşırı iyiler şu an elimizdeki. Yani bilemiyorum da Sun aşırı iyi gösteriyor. Ne anlamadım ben bu işi he. Toparlamamız lazım. Bak bunlar normalde stall. Muhtemelen ya malzemeleri bitmiş ya da botları sıkıntı yaşamış. Durmuşlar. Destruction set dizmek mantıklı mı şu an? Hiç anlayamadım ha. Yani o yüzden <laughs> bana bir yardım edin. Muhtemelen bu videodan bir yanıt gelmeden herhangi bir atağa, bir girişime bulunmam. Çünkü genelde bulunuyorum. Ama bu defa bulunmayabilirim abi, çok saçma. Mesela Nova neymiş durumu? İşte bu Garment mesela PHS 211 bizdeki Pro. Yani hani bunun Armor şey Pro'su hemen hemen iş görebilir ama Dest'teki şey var değil mi? Dest'te tam set yaparsak artı 2 muhabbeti var ya. O mu bir tık bizi böyle payidar eder? Öyle düşünüyorum. Yoksa yok. 15M mesela bunu almak hiçbir şey.
Şu an kafam çok karıştı arkadaşlar. Net. Çok fazla karıştı hem de. Pet satıyor. 7 günü kalmış. Legend satıyor. Güzel. <laughs> Hop bizim oğlan arkada gene seslendi. Bak mesela Sword satıyor. Legend Sword satıyor. Alınır mı? Legend Sword alınır mı abi? Alınır değil mi? Alınır. Legend Sword'un son olurunu sorayım mı? Gel abi. Searis. Legend Sword'un son oluru nedir? Son olurunu soruyorum abi. Deneriz. Ya Herro ya Merro. Tabi böyle bir Dest Sword falan da elimizde yakışır. Yakışmaz demiyorum. Ama bir deneyelim. Mesela Magic. Magic'i çok ucuz bu arada. Magic Sword ne ki? 50M. 50M <laughs> lan. Proficiency Penalties. Bu yazı ne anlama geliyor bilmiyorum. 4200. 4900. Yani dediğim gibi gene bu 61 statlı bu arada. 4200 hiçbir şey. 5200 arada 1K fark var ikisinin arasında. Bu şey oluyordu değil mi? Magic Sos oluyordu. Rare Mon oluyordu. Legend'de Sun oluyordu. O yüzden zaten Sun cırıcı. Cırıcı takım. Kardeşim o yüzden ayrı bir mevzu. Bak mesela bu armor şey. Yalnız şöyle bir tane dest set dizmek de lazım ya. Zevkini arkadaşlar peki bütün dest setleri dizmemiz yok mu? Legend'e bak 5B. Vah! 5B. Baba 5B nedir be? 330'a 529. 5B. 5 5 5. Rare omuzluk. Bu tabi female. Abi güzel malzemeler ya. Armor Immortality. Mesela pre koymuşlar 1.5'tan. Şu Legend'i koymuş. 700. Mesela Legend'de artı 1 var. Bunu sayma. 291'e 500 486. Gene çok fark var aralarında ya. Projektörün kafalı da güzel Female'de. 225'e 380. Mesela bu elimdeki her türlü ondan iyi oluyor. Benim elimdeki de artı 2 yani. He. Kafa kafaya aynılar lan. Vallahi kafa kafaya aynılar. Ya bu Des Immortality bir de. Ama bunun güzel yanı neydi? Artı 4 veriyordu. Abi yok ya. 12 degrelere bu kadar para vermeye değer mi hiç bilmiyorum şu an. Mantığım hiç almıyor. Mesela bak 236'ya 394. Yani artı 5 Sun'la artı 5 Nova kafa kafaya aynı. Ben niye o zaman gidip kendimi riske sokayım ki? Yani daha ucuz diye bunu alabilirim. Seviye yüksekliği var diye de bunu alabilirim. Ama yani elimdekini satarım, paraya geçiririm. Sadece tek fark o. Yoksa bir mantığı yok arkadaşlar.
Life 200'ler. Şöyle silah sisteminden 1.5 bir küsür be. Bunlar dönmüyor mu lan? Sword'a 700 koymuş. Yani. Bak şimdi. Bu ne, armor değil mi? Aynen. Bunlar garment, garment, armor, armor. Mesela kalkana bakıyorum. Nova kalkan 300, 247, 395. Yani artı 5 yapsam geçer mi? Geçebilir. Bir şey demiyorum. Ama 10 degre daha hoş duruyor. Şu anlık dursun. Ya bir de ben anlayamadım bu mantığı ya. İşin içinden çıkamıyorum oğlum. 508 bunun savunması. Guard. Bu kalkan da yakışır ama elimize ha. Vallahi mantığını anlayamadım agalar. Eğer içinizde mantığını anlayan bilen varsa yapsın. Yani çok çok minimal farklar oynuyor. Farkında mısınız? Yani o kadar böyle aham şaham böyle aman bu seti almamız gerekir diyeceğimiz bir set hava oynamıyor gibi. Mantığını anlamadım. Tabii ben anlamadığım için de kaynaklanıyor muhtemelen. Mesela bak Magic'le Sos 12 degre sonuç olarak ama bir de şöyle düşün. İşte ben bunu alırsam, tamam mı? Magic de alsam, Sos da al, yani sosunu da mununu da sununu da alsam buna artı basmam gerekecek. Prof, Silk yüksek bir meblağ. Ben bunu al, buna bastığımda ne olacak? 226, 377. Elimdeki daha iyi ki zaten bundan. Niye bunu artı basmakla deneyeyim ki? Gider Nova'yı alırım. İmmosuz basarım lan. 15'te 15'e 10 M Nova'lar. Ama çok değişik bir duruma giriyoruz ya. Ha? Ne diyorsunuz? Hani Prof da pahalı. Baksana bir tane Prof kaç para? 270 M. Legend Pro kafalık. Bak bu 515, tamam mı? 302'ye 515. Yani bu hak ediyor. Bu çok fark. İki katı neredeyse. Ama diğerleri çok adi. Mesela bu Magic. Moon, gel ki üstümdeki Moon üstte Moon'la kıyaslayamam. Moon'u her türlü ezer bunu. Mesela bak Light Armor set, bunu geçtim. BTS EU Party demiş. EU Party yani almayı ben de düşünüyorum da arkadaşlar VIP'siz partiler çok pahalı geliyor bana ya. Zaten VIP tamam 8000 lira. Böyle bir ay VIP'si olanlar 8-10 bin liraya okey gibi geliyor da. Ama belki 8-10 vermem de şu aralar sıkıntı. O yüzden kendi sıfırdan yavaş yavaş mı kasacağız? Yani VIP alıp pireleri kullanıp bir şeyler yapacağız da nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani eğer yaparsak, burada parti yaparsak o şekilde ayarlamamız gerekiyor. O ne mi abi? Baksana şimdi. Temiz değil mi? Bak kızmayın bana. O ne? 50 tane al bundan, artı bas, artı 7 artı 9'a git ADV'li. Bunu artı 9 yaparsam zaten şöyle düşün. 197'ye 425. Yani üstümdekinin prosu aha bak. Sıfırı, clean'i. Sıfır yani her şey sıfır. 235'e 395. Bu ne? 262'ye 441. Bunu ben artı 9 yaparsam zaten iş görüyor. Gidip Legend o kadar para vermemin mantığı var mı onu anlayamıyorum. Ha Des seti yapabilsem artı 9 o daha güzel. Neden? Çünkü artı 2'si var onun. Dest'te artı 2 veriyor. Immortality daha iyi, artı 4 veriyor.
Vallahi ben anlayamadım. Ben bu işin içinden çıkamadım. Çıkabiliyorsanız kardeşim siz çıkın. <laughs> Bana da bir söyleyin, kurban olayım, ben de çıkayım. Ulan bu adamın adı Zozo mu? Ulan Muhammedcan, sen görsen bu videoyu var ya. <laughs> Bir tane kardeşimiz var abi. Millete Zozo diyor. Zozo musun oğlum sen diyor. Zozo musun? Şimdi aklıma bu geldi. Zozo. Abi bak bunlara, bunlar boş. Bunlar boş. 12 leg armor demiş. Mesela bak temiz. Ha bu light armor. Bu da light armor. Allah bilir bu adamlar Nova'ları çöp diye atıyordur ha. Bu kaç? HP %70 arttı lan. Abi çok değişik geliyor bana şu an ya. Legend. Destruction Projector. FB. Artı 2 verecek bunu fullersem, tamam mı? 465 artı 5'i bunun. 441 benimki. Yani bu niye alınmasın bunun yerine? Hem de şekli var yani. Artı 7 yap, her türlü kullan. Bir dest set yakışır değil mi? Ne diyorsunuz? Dest set yakışır diyenler artı 1 kardeşim. Hop 80 M koymuş. Biz üstümüzdekileri 80'er M'den satabilir miyiz? Önemli olan unsur o. Dest Pro toplamamız yok mu? Sizden cevap bekliyorum. Sizden cevap dönünce destleri toplamaya başlayacağım. Bir de döndürebiliyor muyum ona bakacağım. Eğer döndürebiliyorsam yani kolay toplarım. Döndüremiyorsam da yapacak bir şey yok. Hoppa. Bunun starmış o yüzden. Sonunu genelde bekletmezler sende zaten de. Baksana Robe. Hop heavy armor. Armor'un kafalığı da ayrı bir güzel ha. Kim ne derse desin armor'un kafalığı dadından yenmez. Destler çevrilebiliyorsa abi 40 ema baksın tane ne ki? 11 degree STR'ni toplarız. 12 DG'nin de haltıyla uğraşacağımızı bunları temizden yaparız. Sonra ne yaparız? Bunu kaça satamamış? 69'a koymuş, satılmamış. Bizde de var bir tane, onu da koyarız. Yani mantık şu. Kendi setimizi her türlü yaparız abi. Lamba görevleriyle bilmem nelerle de şey çıkartırız. Burada ne yardı? 10 M baksana armor. Desti 20 M'e koymuş. Projektör bir de ya. 20 M 20. Hiçbir şey. Sizden haber bekliyorum. Yazın. Dest mi yapalım abi? Dest yap derseniz burada bir dest set çıkartırım. Silah dest yapamayız belki. Çünkü bu kardeşimiz yazmış mı? Ana bizim John yazmış. Doğukan kardeşim sana da selam olsun. Döneceğim sana. Şu chat'i tekrar bir kapatayım. Hemen kankalar yazılarınıza döneceğim. Yani ucunda videoda okumadığım için bir ara şey vardı, hatırlıyorsunuz mu? Beni çok eski takipçilerim bilirler. Şey yapıyordum. Videoda yazdığım, elle yazarken aynı zamanda videodan okuyordum. Bundan vazgeçmek için arkadaşlar chat'i kapatmaya başladım. Çünkü bir iki videoda yapmayacağımı söyledim. Yapmamanın yolu da buradan geçiyor. Chat'in kapanması gerekiyor. O yüzden bu şekilde devam.
Hop, Nova Sword'umuz da var bu arada. <laughs> 3900 veriyor, 4900 yani hiçbir şey. Ama var yani. Yok demeyelim. Var kardeşim. Şurayı bir ayarlayayım ben. Kendime göre bir düzen vereyim. Çarın üstü biraz boşalsın. Çar nefes alsın. Allah nasip ederse slota gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir pazar turu yaptık sizle beraber. 101 leveliz. Skill'leri upladık. Hatta yanınızda şunları da uplayayım 2 dakika. Skill'ler uplandı abi. Allah nasip ederse bu şekilde devamız. Bir problemimiz yok. 120'ye doğru yavaş yavaş yol alıyoruz. Acelemiz de yok. Sakiniz, rahatız, relaksız her zamanki gibi. Bu şekilde yardıracağız. 120 level olacağız. Tabii hep beraber, sizlerle beraber kendi kafamızdakileri isteye isteye yapa yapa olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay baysınız. Abone olmayı ve yorum yapmayı, hatta videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada son zamanlarda video beğenmelerimiz çok iyi durumda. Bunun bu şekle gelmesinde katkısı olan herkesin çok teşekkür ediyorum. Videoyu Kadir Gecesi çekiyorum. Kadir Gecesi hepinize hayırlar getirsin. Allah nasip etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.